Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Bunlar da bizim yavrularımız arkadaşlar. Yeni uçurduğumuz yavrular bunlar. Bir tane de uçan kuşumuz var havada. Koca martı da gidiyor. Yine kuşun peşine mi verdi, ne yaptı bilmiyoruz ki. Burada da şimdi martılar sarmaya başladı kuşlara. Hadi çıkın bakalım be. Yavrular bekliyor şimdi. Bir tanesi çıksın oradan. İnsin, hepsi inecek aşağıya. Bakın arkadaşlar. Bakın. Cesaretlerini topluyorlar. Eh, bu yavru çok hareketli. Yapma yavru, yapma yavru. Kuşumuz geldi. Ay maşallah oğluma be. Ay maşallah be. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Ay maşallah be. Aslan parçası, aslan parçası arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Tek seferde on beş takla atan kuş. Bunlar hepsi yeni yavrular arkadaşlar. Bu gök dişiyle erkek hariç. Hepsi yeni yavrularımız. Bu pembe boncuk erkek arkadaşlar uçan. Maşallah vallahi on beş takla yaptı. Yavaş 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 gençler. Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Güzel bir uğurlu akşamından herkese hayırlı akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Teke uçan bir kuş var arkadaşlar. Onun işte bir iki seferini böyle güzel seferini çekersek siz de izlersiniz, biz de inşallah. Bu uçan pembe boncuk erkek eke artık arkadaşlar. Bunların yavruluklarını da çekmiştim ben. Dedim bir de ekelini de çekeyim. İnanın dört beş gündür bu kuş yatıyor abi de arkadaşlar. Burada hava muhalefetinden benim grip hala geçmedi. on iki on üç gündür. Çok şükür şimdi iyiyiz de. Bunlar da çıldırıyorlar. Bu fena tayfa bunlar. Çılgın tayfa.
Yapmayın be, yapmayın be, yapmayın be. Kuş da geldi. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aferin oğlum sana be. Bırakma taklayı be. Bırakma taklayı. Aferin sana. Videoyu seyret, seyretmeyen çok şey kaybeder arkadaşlar. Çok şey kaçırır daha doğrusu. Ya bunlar yemden bile ürküyor görüyorsunuz. Yem atıyorum ürküyorlar. Beyazımız havada. Aferin oğlum yalnız sana vallahi maşallah. Bakın arkadaşlar geziyor kuşumuz. İnanın dört beş gündür fazladır belki dört beş altı gündür yatıyor bu kuş. Yani uçmam demiyor bizim kuşlar. İstediğin kadar yatır. Paşa var içeride mesela iki ay uçurmuyorum. İki kere, üç kere antrenman verdim mi paşa devam. Zaten görüyorsunuz bazı videolarda yere inemiyor paşa. Pergüle, kümes, kümesin kapısından içeri. Arkadaşlar lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Kanalımıza destek olun. bin aboneye az kaldı arkadaşlar. bin abone oldu mu çekiliş yapacağız arkadaşlar. Bir takım bu beyazların yavrularından ama. Çekiliş yapacağız. Kime çıkarsa Türkiye'nin neresi olursa olsun göndereceğim arkadaşlar. Otobüsün gittiği her yere.
Olsun, hedef dışında patladı ama bakın altı, altı takla oldu. Arada olur. Bizim bir de kuşlar haklı arkadaşlar. Bakın biz çukurdayız. Açık alanda olsa bu kuşlar zaten direkt hedefine inecekler. Hedeflerine sefer yapacaklar. Bu kadar çukur bir alandayız yani. Düşünün bakın. Bakın komşumuz, duvarımız, her şeyimiz. Biz zaten çukurdayız. sekiz on metre aşağıdayız. Maşallah yavrularımıza. Maşallah yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bunlar yerinde duramıyorlar, görüyor musunuz? Bak. İşte buyur. İşte buyur bozma kuşu. Bozma kuşu in aşağıya, in aşağıya, in aşağıya. İn yere, in yere. Yere. Bak ya kuşlara bak. Maşallah, la kuvvete illa billah. Bir iki seferini daha çeksem kısa tutacağım videoyu arkadaşlar. Çünkü çok uçuyor bunlar. O kadar ne hafıza var ne şarj var bizde de. Ay maşallah yavrum ön perçem. Haydi oğlum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hay maşallah on üç. Aferin lan sana be. Aferin sana be oğlum be. Sefer var, takla var, gezme var. Az kaldı inşallah. Daha geniş, daha açık alan bir yer yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. İnşallah Allah nasip ederse. Bu salaklar oraya düşmesin de. Köpekler var orada. Bakın ya. Allah'ım ya Rabbim bak şuraya bak şuraya. Almış götürmüş yavruyu da oraya. Kuş beyinli kuş. Bakın yüksek uçuyor kuşumuz.
Bir maşallah yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın, kanalımıza destek olun. YouTube abonelikten para almıyor. Ya yavaş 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 yeter. Yeter, kafam şişti. Allah'tan komşularımız iyi de bu gürültüye bizi şikayet etmiyorlar vallahi. Hepsi bizim gibi hayvan sever. Kuş nereye gitti kuş? Gezecek ya, ne yapacak? Bakın yok piyasada yine. Yine gezinir. Bir yerlerden çıkacak ama. Bizim kuşlar açık geziyor arkadaşlar. Seferini yaptı mı basar giderler. Kumruların yemini dökmedik bugün. Serçelerin. Geldi oraya yem yemeye ama. Bunlar şimdi bizim kuşları rahatsız etmesin. Oranın kapısını kapatmadık. Kapıyı koymadık oraya. Gökler gittiler o tarafa aldılar. Yavruyu da götürdüler öbür bahçeye. Haydi oğlum, geçerli bir kuşsun sen. <coughs> Bu da altın yavru arkadaşlar. Şu en sağdaki gök. Beyazlardan çıkma. Ön perçem. Haydi oğlum. Geçiyor üstümüzden ama.
Vallahi dün iki gün videoda bir şahin gibi bir şey gördüm ama inşallah şahin değildir. Kerkenez mi, şahin mi? Çıldırıyorlar, çıldırıyorlar. Çıldırmayın, açacağım sizi de. Ah, bir tanesi düştü yere vallahi takla atmaktan. O patırtı ondan geldi bence. Şimdi bunları karıştırmıyorum ben arkadaşlar. Bu yavruları ayrı açıyorum. Onları ayrı açıyorum. Çünkü yavrular huysuz olmasın diye. Şimdi bir iki kuş kalkıyor burada pergüle. Yavrular da hemen alışmasınlar hemen pergüleye. En son oyuna başladıklarında uçtuk, hani uçumları tamamlayıp teke aldığım zaman veya ikili grup olduğu zaman alışsınlar, sıkıntı yok. Ama şimdi yavruluktan pergüleye alıştılar mı hep oraya konarlar. Martıya bakın arkadaşlar, yine bizim kuş koşturuyor bence. Şimdi bu sene de martılar peydahlandı canım. Çok şükür yaz gelmeye başladı. Havalar geç kararıyor. Vakit oluyor artık arkadaşlar kuş uçurmak için. Ama görüyorsunuz işte. Bu kadar çok kuşun içinde kaç tane kuş uçurabileceğiz? Hadi yavruları grup grup uçuruyoruz da. Ama teke gelen kuşları üç tane uçuruyoruz, dört tane uçuruyoruz en fazla. Buna dört, beşinci gün sıra geldi işte diyorum, bu uçan kuş beş, beş gündür uçuramadık bunu. O kadar çok kuş var ki maşallah uçur, uçurdum. Bir de rahatsızlığım olmasaydı daha iyi uçururduk da işte. Bu grip bizi mahvetti on iki on üç gün. Bakın kuşumuz uçuyor burada. Kaybetti kendini. Herifler o tarafa gittiler vallahi, öbür bahçeye.
Yerinde duramıyor maşallah. İçer, içeridekiler de duramıyor, dışarıdakiler de. Toto. Toto yapma Toto. O bizim Toto arkadaşlar. En ufak kuş işlerinin en ufak yavru. Hadi gel bir final yap da bir iki sefer daha çekelim ben. Neredesin? Ya serçeden korkulur mu yavrular ya? Serçeden korkuyorlar arkadaş ya. Bu benim yavrular da fena maşallah. Bak kumrular geldi arkadaşlar. Buğdaylarını döktük. Şimdi dökmesem benim kuşları rahatsız edecek bunlar. Bak. Yem kavgası onlarda bile var arkadaş ya. Yem yemiyor, yiyen kuşu da kovalıyor. Görüyor musun kumruyu? Haydi oğlum. Neredesin be? Herkes bir şeyin peşinde işte.
Yani çatının etrafında uçmuyor bakın arkadaşlar. Geziyor, açık geziyor. Ama sefere gelmesi lazımdı artık ama dur bakalım. Ne zaman gelecek? Çünkü beş altı dakikada bir gelir. Bizim kuşlar. <laughs> Kumru nasıl koşturur vallahi kumruyu. Ee, doğası onların da. Arkadaşlar her zaman söylüyorum bakın kümesinize fazla dışarıdan kuş sokmayın. Sokarsanız da karantinaya alın. Çoğu arkadaşı görüyorum kuşlarım hasta, ayağı tutuldu, kanadı tutuldu, sallabaş oldu. Hep kuş sokuyorlar ama bu arkadaşlar da kümesine sürekli değişik değişik kuşlar sokuyorlar arkadaşlar. Hastalık olmasını istemiyorsanız kümesinize sürekli kuş sokmayın arkadaşlar. Bakın ben iki yıldır kuş sokmuyorum kümesime. Aynı damarlardan devam ediyorum. Aynı kanlardan. Hastalık görmek istemiyorsanız kümesinize kuş sokmayın. E tabi tedbirinizi de alın bu arada. Tabii ki tedbirinizi de alın. Önleminizi alın. Havalar bir sıcak bir soğuk bir geliyor bir gidiyor. Hastalık havaları yani. Vallahi yirmi dakikayı geçti. Haydi beyaz neredesin? Beyaz erkek. Gel bir final yap da fazla uzatmayalım videoyu. Sağlıklı kuşlarınızın olmasını istiyorsanız dışarıdan kuş sokmayın kümesinize. Ha soktunuz bir hafta on gün karantina yapın. Karantinada bekletin. Öyle kuşların içine so- salın. YouTube'da Sezgin Emir var. Her gün kuş sokuyor arkadaş. Ondan sonra seyrediyorum videolarını. Kuşların ayakları tutuluyor. Hasta oluyor. Çare arıyor. Ya sürekli kuş sokulunca bu olacağı bu. Kimi kuşlarda taşıyıcı özelliği var arkadaşlar. Hastalık taşır. Kendini sağlıklıdır. Ama taşıyıcılık vardır. Bu taşıyıcılık kuşlara bulaşır. Onu görürsünüz sapasağlam. Ama o kuş hastadır aslında ama sapasağlam görünür. Taşıyıcıdır, hastalık taşıyıcıdır. Onlara çok dikkat edin.
Dikkat etmezseniz kuşlarınız perişan olur. Kendiniz üzülürsünüz, emekleriniz boşa gider. İki çift, üç çift kuş alacaksınız, yapacaksınız. Ondan sonra onlardan çoğaltacaksınız. Bir daha da kuş sokmayacaksınız. Bak, bak mavi dişiye bak, bak. Bak mavi dişiye bak sen, bak. Ne oldu ya? Bir şeyden korktu onlar, aradan geldiler. Haydi beyaz erkek. Gel artık da yirmi iki dakika oldu be. Gel bir final yap da güzel bir final. Kapatalım videoyu. Ay, bebiş de büyüyordu arkadaşlar. Şimdi yavrular hangisi nereye giderse onlar da oraya gidiyor arkadaşlar. Şimdi mavi erkekle dişi bu tarafa geldi. Bakın yavruların hepsini buraya çektiler. Haydi final yapacak kuş geldi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Bu kuş inmez. Abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.